Merhaba arkadaşlar, Element Üçlüsü kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün yine yeni bir deneyle karşınızdayız. Cep telefonu sensörleriyle ölçüm yaptığımız deneylerimizin üçüncü serisindeyiz. Bugün hep birlikte yay dalgası nelere bağlıdır problemi üstünde durup e, yayımızla bir deney yapacağız. E, başlayalım, malzemeleri sayalım.
Ağırlıklarımız var. bir kilo ve bir buçuk kilo olmak üzere. Telefonu sabitlemek için şöyle bir kancamız var. Yayımız var. Bir de üç ayağımız var.
Bir de metremiz var. Yayımızın ölçümüz için. Bir de kronometre gerekiyor bu deney.
Evet.
Yine aynı uygulamayı kullanacağız. Ekran kaydını ekleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Tamam.
Önce yayımızı ölçüyoruz.
Yayı sabit tutuyorum, arkadaşım da ölçüyor.
Yayımız altmış santim.
Yayımız gerilim olmadan tam olarak altmış santim. Şimdi bir de gerilim ekleyeyim. Bu şekilde ölçelim.
bir kilo bir ağırlık ekliyoruz.
bir kiloluk ağırlığı eklediğimde gerilimine bakalım. Hep birlikte. Yine sabit tutuyorum.
bir kilo ağırlık eklediğimizde de uzunluğumuz altmış beş santimetre.
Tam altmış beş santim. Şimdi öncelikle de bence telefonu sabitleyelim. Şimdi arkadaşlar bir kiloluk ağırlığımızı astık. iki yüz gramda telefonumuz var. bir kilo iki yüz gramda gerilimin yay dalgasının ivmesini nasıl etkilediğine bakacağız. Sıfırlıyorum şu şekilde uygulamamızda.
Ekran kaydı
Ee, daha sonra sıfırladıktan sonra enine bir dalga oluşturuyorum şöyle. Çok sallamamaya dikkat ediyorum. bir kilo iki yüz gramda on derecelik açıyla saldım. Ve ivmesini ölçtük. Durduruyorum şimdi. Şu şekilde bir ivmelenme gözlemlendi. Şimdi bunun ekran görüntüsünü alıyorum daha sonra sizinle paylaşmak için.
Bir de sadece telefon çekiyor.
Ee, bir de şimdi sadece iki yüz gramla deneyelim. iki yüz gramla ne kadar gerildiğine bakalım. Çok ufak eser miktarda bir gerilim oldu bence. Şöyle bakalım. Evet, altmış bir civarına geldi.
altmış bir ile altmış iki arasında.
altmış bir ve altmış iki civarına geldi iki yüz gram. Şimdi iki yüz gramda e, tekrar sıfırlıyorum. Ve telefonun ivmesini bu sefer yine aynı açıyla salıp iki yüz gramdaki gerilimin yay dalgasının ivmesini nasıl etkilediğine bakıyorum. Başlattım. Şöyle saldım şu şekilde. Bu sefer gördüğünüz üzere dalgalanma daha az. bir kilo iki yüz gramda dalgalanma da çok fazlaydı. Ee, şu an gördüğünüz gibi sadece enine bir dalga oluşturduk. Ve e, gerilimi aslında nasıl etkilediğini biz buradan grafikten de görebiliyoruz. Tekrar ekran görüntüsü alıyorum. Bunları hepsini sizinle paylaşacağız. Yani aslında bu deneyimizin amacı bizim yay üzerine farklı gerilimler uyguladığımızda yay dalgasının ivmesinin nasıl değiştiğini gözlemlemekti. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Element Üçlüsü'nü takipte kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. <laughs> Görüşürüz.
Yorum da atın.